Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Biz şu an Karan'la dükkanda mutfakta oturuyoruz arkadaşlar. O dinlenmede telefona bakıyor. Ben de dinlenmedeyim. Bugün Arife, yarın bayram arkadaşlar. Ama müşteri bugün çok kalabalık. Biz mutfağa çekildik, Karan'la oturuyoruz şu an. Artık bu gece kaça kadar dükkanda oluruz Allah bilir arkadaşlar. <laughs> Çok yoruldum halimden de görüldüğü gibi. Aslında vlog falan çek çekemedim. Mümkün değil çekmek. Karan'la uğraşıyorum. Yine de çekeyim dedim. Gene şöyle oturduğum yerden sizinle bir muhabbet edeyim dedim. Sohbetli bir vlog olsun. Oy oy çok yorulduk. Bugün çok yorulduk bugün. Dünden beri tabii arkadaşlar. Şimdi bayramüstü dükkan bayağı bir kalabalık oluyor arkadaşlar. Ama yorulduk. Karan'ın peşinde koşmak. Yani şu an telefona bakıyor. Kızdığı zaman birazdan inşallah telefonu atmaz. Değil mi anneannem?
Anne kocaman adam oldum artık bana vuramazsın.
Bakmıyor bile. Bakmıyor bile bize. Bana. Yoruldu ya şimdi dinleniyor. Hani böyle arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, iyi misiniz? Vallahi ben <laughs> bitmiş durumdayım. Evet daha yarın bayram. Öteki kız gelecek. Olmadı. Ay sizin Arife gününüz nasıl geçiyor arkadaşlar? Bizim çok yorucu geçiyor bizim. Uykusu da yok. Bugün uyumadı da. Bugün hep ağlamaklı. Aldın mı?
Abi kaydıraktan ters çıkabilir miyim? Ama abi ben ters kaymayı seviyorum.
İstersen ver ben karıştırayım Burçin, sen otur. Ne?
Ama abi sen bana böyle kızıyorsun ama ben senin kardeşlerim bakmıştım.
Vallahi. Gel otur dinlen beş ama oturdun biraz.
Abi bundan sonra
Şimdi çorba saati Karan'ın çorbası yapılacak. Aa o ne Karan kapkara?
Kaydıraktan ters çıkabilir miyim?
Kapkara. He? Gene müşteri geldi. Çorba bana kaldı. Hayır anneanne. Hayır hayır ağlama hiç boşuna.
Sen kendi istiyorsun. Ben
Boşuna yani oradan bir şey veremem.
Çöp onlar, çöp çöp. Hayır anneannem, orada bulaşıklar var. Hayır, yok orada. Şimdi dışarı çıktım arkadaşlar, oturayım. O kadar kalabalık ki içeride. Şu an o ileride caddede de yangın var. İtfaiye arabası gelmiş. Ay, yazlık yer ya arkadaşlar, bir de bayram.
Nerede çıkmış yangın?
Ortalık araba dolu. Araba dolu. Tabii Karan da elinde fısfısınla gezer. Islama. Oraya çiçeklere çiçeklere. Git çiçekleri sula. Git, baba suladı. <laughs> Saksıyı suladı baba. Şu an dükkanda da iş var. Eleman çalışıyor şu an.
Baba baba.
Baba, baba. Gir, gir çabuk içeri baba sen.
İçeri.
Bak bak, silah et, e, sanki elinde var. Ateş eder. Çu çu çu. Ay böyle arkadaşlar işte dışarı çıktım biraz dinleneyim diye. Gene hava alalım azıcık.
Hayır, hayır. Annem yerden kalk ama aşkım. Yerden kalk bak cici.
He, kalk yerden, yeni giydirdim üstünü Karan.
Tamam. Ee, ee.
Ha, babayı seviyor şimdi. Nerede baba? Annenin annenin koynuna girdi şu an. O da annenin ikinci çocuğu.
Dur, dur anneciğim.
Değil mi baba?
Hayır, ayağını bırak. Ayağını çekme. Cici yapacaksın, dur. Bak ödü patladı hayvanın. Dur.
Yapma anneannem, korkuyor. Aa! Ah kıyamam sana baba, bu çocukla işimiz zor.
Baba içeri gir. İçeri gir. Gel.
Çok zor. Bak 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 ona bak.
Bu bayağı. Gel buraya.
Ama kayıyorsun Karan. Ambulans da gelmiş. Ama geri gidiyor herhalde, yanlış ihbar. Arkadaşlar. <laughs>
Maymun musun oğlum ya?
Yap bakayım.
Maymun musun?
Ne oldu? Sen maymun mu oldun?
Ama
Eyvah eyvah. Bağır bir kere, bağır. <laughs> Düşeceksin, önüne bak. Önüne bak. <laughs> Asya. <laughs> Aa, sarhoş. Sarhoş. O da yoruldu ki.
Bitti bitti, ne yorulması.
<laughs> Hepimiz bittik. Daha da buradayız.
Kalbi yoruldu.
O uyur burada bence o. Ne kadar duracak daha?
Kız gene yıkayamayacağım.
Gene yıkayamayacaksın çocuğu. Yarın ne yapacaksın? Akşam yemeğine bize gelirsiniz. Tamam mı? Ay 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 yavaş. Yavaş. Eyvah, Emre abin kızdı. Çok fena kızdı Emre abin. Karanı durdurmak mümkün değil. Aa, babacığım yanıma gelmiş. Yanıma gelmiş. Bakın bakın bakın. Ay karandan kaçar bu, karandan kaçar bu. Vallahi bunun burnuna bak. Bunun gözlerine bakın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
İyi bir tek Asya ile Mutlu oynuyor.
Evet.
Farkında mısın?
Arada ama. Arada. Sonra sa- ha, saçını kim ördü? Aa.
Nasıl kim öldü?
Görmedim ya ben. Markete gitmiştim ya. Neyse arkadaşlar, bugün benden bu kadarlık olsun. Görüşürüz.